Motosikletli çiftten herkese selam. Bihter'in sesini şu an duymuyorsunuz, evet, ama bir mikrofon değişikliği olayımız oldu, bir mikrofon aksaklığımız oldu. Fakat
Şimdi duyabilirler, sesleniyorum.
işte artık iyi kötü idare edeceğiz. Bugün yine Antalya'dayız. Çünkü burada yaşıyoruz, her fırsatta bunu söyleyeceğim. Yanımızda Emre ve eşi var.
Evet. Hello.
Hello deyin. Emre ve eşiyle birlikte onların X-Pulse'ı bizim KTM'lerimizle birlikte bir böyle Sillyon Antik Kenti'ne gideceğiz. Nedir bu Sillyon Antik Kenti biliyorsunuz, motosiklet ile Likya serisi diye bir seri yapıyoruz şu an. Bu seri Antalya'daki tarihi kentleri gezdiğimiz bir seri ve en sevdiğimiz seri oldu. Aslında Likya medeniyetini geziyoruz biz ama bazı böyle Pamfilya, yani Antalya bölgesindeki bazı tarihi antik kentleri de gezmek istiyoruz. Önemli olan antik kentleri. Sillyon çok bilinmeyen, Antalya'ya çok yakın, Serik ilçesinde bulunan bir antik kent. Konuşurken böyle dağıldık, bir şeyler oldu böyle. Evet, Bihter'in müthiş dönüşünü görüyorsunuz. İşte bakış, işte ya bu ya bu. İşte hanım dediğim böyle olur. Kurban oldum. Heh, bakış. Ama <laughs> yeni yeni eğitimden çıktı Bihter. İdare edin. Şimdi motosiklet ve Likya serimiz devam ediyor. Bu serinin önceki 4 bölümünü izlemediyseniz kesinlikle izleyiniz efendim. Termesos, Olimpos, Faselis, Limira, bu antik kentleri gezmiştik sizin için. Bunların 3'ü Likya kenti, biri Pisidia kentiydi. Şimdi de bir Pamfilya kentine gidiyoruz. Pamfilya neresi derseniz aslında bugünkü Antalya. Eskiden işte bu Alanya kadar olan kısım, Antalya ile Alanya arası Pamfilya olarak anılan bir bölgeydi ve burada bazı önemli antik kentler vardı. Fakat Sillyon bu antik kentler arasında en az bilineni, en az ziyaret edileni. Biz de neden böyle çok bilinmiyor veya değer görmüyor diye merak edip şu an oraya sürüyoruz. Offroad modon.
Ve Sillyon Antik Kenti'ndeyiz.
Evet, işte geldik. Motosikletli Çift'ten herkese selamlar. Emre ile birlikte bugün Sillyon Antik Kenti'ne geldik. Çok bilinmeyen, çok da gelinmeyen bir kent aslında. Ama biz bazı hikayeler duyduk ve yeni kazı çalışmalarına başlanmış bu şehre bir gelip görelim istedik.
Normalde Sillyon aslında Pamfilya bölgesinin bir kenti. Biz şu an motosiklet ve Likya serisinin içerisindeyiz. Bazılarınız diyecektir, Likya serisinde neden bir Pamfilya kenti anlatıyorsunuz diye, ama buranın bizim için aslında özel bir tarafı var.
Mecburuz çünkü.
Özel birkaç tarafı var aslında.
<laughs>
Biliyorsunuz bu serinin içinde geçtiğimiz bölümlerde Termessos Antik Kenti'ne gitmiştik. Orası da Pisidya'nın bir antik kentiydi. Hem Antalya'ya yakın olmasıyla hem sizler için daha böyle bilinmeyenleri bulmak adına.
Hem de tarihi değiştiren şehirlerden bazıları olduğu için bu önemli. Yani tarihe yön veren kritik şehirleri görmeye gelmek istiyoruz biz.
Sillyon Antik Kenti'nin bu önemli kısmı da şu. Büyük İskender'in Büyük Asya Seferi'nde her yeri fethetti. Bu bölgeye geldi, işte Faselis, Limira, Mira o bölgeden geçti.
Evet.
Her yeri fethederek geldi.
Milattan önce
334 yılında. Ve bu bölgeye geldiğinde iki tane kent vardı fethedemediği. Birisi iki bölüm önce ziyaret ettiğimiz Termessos'tu. O görkemli kurulduğu alan sebebiyle o surları, o tepeyi aşamadı ve orayı fethedemedi. Bir diğeri de
işte bu geldiğimiz kent Silyon'du. Yine benzer şekilde Termessos gibi bayağı rampada dik yürüyüş yolları olan bir şehir. Asıl yerleşimi daha yukarıda. Biz şu an aşağı taraflardayız. Antik yazar Arrianus'un Büyük İskender'in fethinden bahsettiği, yani fethedemediği şehir olarak bahsettiği Silyon'u gezmeye başlayacağız.
kente girdiğinizde motosikletlerinizi park edip yürümeye başladığınızda aslında kentin o dönemki stadyonuna park etmiş oluyorsunuz motosikletinizi.
Ve bu stadyon aslında bu şehrin en büyük yapısı. Şehir Roma İmparatorluk döneminde tam anlamıyla şehir yapısına ulaşıyor ve en büyük yapısı da aslında bu gördüğünüz stadyon. Hatta bu stadyon sadece şehrin değil, Pamfilya bölgesinin en büyük stadyonu aslında.
245 metre uzunluğunda, 46-48 metrede yaklaşık genişliğinde bir alandan bahsediyor.
Günümüzdeki stadyum gibi o zamanki stadyonlarda da bazı müsabakaların gerçekleştiğini ve savaşlara askerlerin yetiştirildiği, hazırlandığını biliyoruz.
Hatta bunun akabinde burada antik tiyatrolarda sergilenen oyunlar gibi bazı etkinliklerin de düzenlendiği bir yer ve çevre kentlerden de misafir ağırlayan bir yer konumunda olduğunu bu stadyonuyla Sillyon gösteriyor.
Az önce motorları aslında şehrin giriş kısmında, yani en batı kısmında bıraktık. Hatta orada yıkılmasın diye duvarlar desteklenmiş, surlar desteklenmiş durumdaydı. Stadyondan birazcık yukarı çıkıyoruz. Biraz yönümüzü güneybatıya çeviriyoruz ve şehrin aslında ana kapısına geliyoruz. Gayet görkemli bir kapıyla karşılaşıyoruz burada.
Ana giriş kapısında da böyle bir tane avlu ve sağında ve solunda büyük taşlarla örülmüş iki tane kule görünüyor. Bu şehrin ana giriş kapısı. Bu kulelerde de sanıyorum o dönemde işte protöryenler, lejyonerler şehri gözetliyordu. Gireni çıkanı kontrol ediyordu. Ve buradan basamaklı bir şekilde şehrin ana caddesine girişi yapmış oluyoruz.
İşte şehrin tam böyle sağlam kayaların üstüne kurulmuş bir yapısının yanına geldik. Burası az önce bahsettiğimiz giriş kapının hemen biraz daha batı kısmında bulunan hamam, Sillyon Hamamı. Burası gerçekten çok güzel görünüyor çünkü çok güzel bir şekilde korunmuş. İçeride daha önceki bölümlerde size anlattığımız o yuvarlak kiremit gibi böyle plakalardan var. Bu plakaları görünce zaten biz hamam olduğunu anlıyorduk ve bu hamam çok güzel korunmuş. 1100 metrekare civarında bir alandan oluşuyor ve tam 5 farklı bölümü var. İşte giriş kısmı, salonu, koridoru diye ayırmışlar. Az önce size gösterdiğimiz aşağıdaki manzaraya bakıyor ve bence bu manzaranın güzelliğinden olsa gerek ki kocaman da pencereleri var aslında hamamın. Buradan motosikletlerimizi, şehrin surlarını gayet güzel izleyebiliyoruz. Hatta eğer aşağıdaki stadyonda bir müsabaka olduğunu, bir yarış olduğunu düşünürsek de hamamın pencerelerinden izlemek gayet mümkün. Zaten böyle bir stadyon varsa, böyle büyük bir hamam varsa biz tahmin ediyoruz ki burada aslında daha çok askeri işlevler yapılan bir alandayız aslında. Çünkü bu şehir milattan önce 4. yüzyıllara dayandığı için de her dönem aktif kalarak işte Roma dönemi, Bizans dönemi, Selçuklu dönemi sürekli bir inşaat görmüş aslında. Pek çok da saldırı görmüş ama olduğu yerden dolayı ve daha çok böyle bir askeri garnizon alanı şeklinde kullanılmasından dolayı da şehir çok güçlü bir yapıda kalmış. Tabii ki böyle güçlü şehirlerde biz ne bekliyoruz? Kendi paralarını yapmalarını bekliyoruz. Burası da kendi sikkesini üreten, kendi sikkesini yapmış bir şehir. Zaten içeride daha sonra yapılan kazılarda da demircilik yeri, bıçak atölyesi gibi yerler de bulunmuş aslında. İşte Serik'in böyle güzel bir antik kenti var.
Ama çok fazla korunuyor gibi görünmüyor diye düşünüyorum ben. Siz de videoyu izlerken bence hemen hemen benzer bir hisse kapılacaksınız. Öyle. Soğuk mu?
Güzel. Sillyon Antik Kenti'ni aslında bu bölgedeki diğer antik kentlerden ayıran önemli bir özelliği daha var. Milattan önce 300'lü yıllara dayanan bir tarih aslında 17. yüzyıllara kadar devam ediyor ve full aktif bir şekilde burada yerleşim yapılmış. Bunun en önemli göstergelerinden biri de bu yapı. Osmanlı dönemine ait ortalama Fatih Sultan Mehmet döneminde yapıldığı düşünülen, tahmin edilen bir mescit.
Aslında kitabeler vesaire yazı bir şey olmadığı için ne zaman olduğu bilinmiyor ama muhtemelen Osmanlı döneminde de yerleşim gördüğü için o dönemlerde Fatih Sultan Mehmet döneminde yapıldığı tahmin ediliyor.
Aslında bizi üzen noktalardan biri burayı korumadığımızı gösteren bir gösterge. Buraya biri gelip işte bu fişeği ateşlemiş, bir hayvana belki sıktı, belki de öyle keyfine sağa sola sıktı. Keşke bunlar olmasa.
Şimdi biz moralimizi bozmuyoruz. Ne yapıyoruz? Şehrin aşağı tarafından yukarıya doğru. Amin. <laughs> Amin diyoruz, tırmanıyoruz.
Tırmanıyoruz umarım.
Evet, buraya basamaklı ana cadde deniyor. Yani nasıl denmesindi ki? Ne denebilirdi ki başka? Nasıl basamak olmasın? Yani burası bu kadar sıcak olmasa bayağı kayak merkezi olurmuş. Evet Emre. Emre! Sesim geliyor mu?
Hah.
Az kaldı mı?
Az kaldı herhalde. Şu an en tepesine yanlışlıkla tırmandık. Aslında tırmanmayı göze alamıyorduk. Şu an nefes nefeseyim.
Zenginler nerede yaşıyormuş bakalım. Bak şurada az daha yer var.
Buraya gelecekseniz böyle bir tırmanış rotası var.
Spor ayakkabı.
Şehrin giriş kapısından gerçekten o dönemki merdiven yapılarını, taşlarını da görebiliyorsunuz. Böyle güzel bir trekking yapmış olursunuz buraya gelirseniz.
Zenginler yukarıda yaşıyormuş ya. Bu rampaya çıktıklarına göre kesin zayıftırlar onlar.
Yukarıda mıymış zenginler? Evet.
Kaslı falan şöyle. Ha, ya da onları bir taşıyan fakir fukaralar vardır.
Bu arada bu bölümde misafirlerimiz var.
Ha.
Emre ve eşi.
Zzz. <laughs>
Motosikletlerini yolda görmüştünüz. Motoverse Instagram kanalını X-Pulse sevenler özellikle takip etsin. Bu adam çok güzel işler yapacak moto şeyle, X-Pulse'la.
Adam. Deniz manzarasını da çektim.
Adamdır. Ve onlar da motosiklet çift.
<laughs>
Motosiklet çiftler artıyor.
Evet, yukarı şehre doğru çıkarken yine bu yol üzerinde muhteşem bir kule görüyoruz. Burası Helenistik bir kule. Tam 3 katlı, 3. katın alt tarafında gizli bir kapı var. Aslında şehre tali bir giriş kapısı diyebiliriz. Böyle rampa, böyle sert kayalıkların olduğu bir yere kurulduğu için de bir duvarı aslında tamamen çatısına kadar korunmuş bir şekilde görebiliyoruz. Biz birazcık soluklandık. Umarım burası bir yoldur ve biz yukarı kadar çıkabiliriz diye düşünüyorum. Yol mu sence? Evet, aslında geçmiş dönemlerde yaşanan bir savaş olmasaydı belki de hiç burada biz de olmazdık, bu şehir de olmazdı. O savaşta o büyük Troya Savaşı. Neden diyeceksiniz? Çünkü o Troya Savaşı'ndan kaçan iki kişi gelip işte bu şehri kuruyorlar ve günümüze kadar da, bugünlere kadar da geliyor şehir.
Günümüzde de burası Asartepe olarak adlandırılıyor çevre halkı tarafından. Bir tepenin üzerindeyiz şu an. O dönemki Sillyon Antik Kenti'nin Akropolis'indeyiz. Akropolis de bir şehrin en yükseğindeki yapıya, en yükseğine, en tepesine, oradaki yapılara verilen genel bir isim aslında. Ve bu Akropolis'te baktığımızda soluk soluğayım, kusura bakmayın, <laughs> inanılmaz bir tırmanış rotası vardı. Burada baktığınızda gerçekten çevreden gelebilecek bütün tehditleri bertaraf edebilecek düzeyde bir coğrafi yapısı var buranın. Ve o yükseklik sayesinde Büyük İskender bile Silyon'u fethedememiş. Bunu anlamak için gerçekten bu tepeye tırmanmanız gerekiyor. Tırmandığınızda da muhakkak bir soluklanın. Benim gibi soluk soluğa kalmayın. Bir çayınızı kahvenizi için ve manzaranın keyfini çıkarın.
Bence biz de öyle yapalım hadi. Kahveler.
Hadi.
İşte şehrin en üst kısmında ve doğu tarafındayız. Burada tiyatronun çok küçük bir parçası aslında ayakta kalmış. Burada 10-11 basamaklı bir tiyatro alanı görüyorsunuz. Doğal yamaca doğru yine dayanmış Helenistik bir tiyatro burası da. Ama şu uçuruma doğru bakarsanız heyelanla aslında parçaların nasıl dağıldığını, aşındığını görebilirsiniz. Ama daha uzağa bakarsanız karşınızda işte Pamfilya yani Antalya Ovası mükemmel güzelliğiyle sizi karşılıyor.
Bu tiyatronun sahnesi ve birçok basamağı tamamen yıkılmış vaziyette. Sadece 11 basamak şeklinde bu tiyatro ayakta kalmış. 1969-1960'lı yıllarda olan depremin etkisiyle işte bir heyelan oluyor ve burada da zaten o yıkıntıları altta görebiliyoruz.
Diğer Helenistik tiyatrolarda da gördüğünüz gibi bakın basamaklar var. Aşınsa da şu kısımlara baktığınız zaman böyle ayaklar insanların birbirlerine değmesin, biraz daha geride durabilsin diye biraz daha içe doğru kıvrımlı şekilde yapılmış oturma basamakları. Keşke eski halini de görebilseydik ama.
Siz buraya gelirseniz muhakkak bizim az önce mola verdiğimiz yerde bir soluklanıp biraz daha yukarıya devam ettiğinizde bu tiyatroya gelin ve Antalya Ovası'na karşı oturup molanızı verin, kahvenizi için ve huzuru gerçekten burada elde edeceksiniz ve çevrenizde hiç kimse, hiçbir oluşum yok. Sadece kendinizle baş başa kalacaksınız.
Gel.
Orası yanıyor.
Silyon'un Akropolis kısmındayız. Burada pek çok bina aşağı kısımlara nazaran daha iyi korunmuş durumda. Mesela arkadaki yapının 10 pencereli bir yapı olduğunu biliyoruz. Ama çok fazla ayrıntı yok, tabela da yok. Yani çok fazla bir bilgilendirme de yok. Ayrıntılı bir kazı çalışması yapılmadığı için daha fazlasını söylemiyoruz ama burada hala da üstü açık şekilde konumlanan sarnıçlar var. Çok fazla sarnıç gördük gezerken.
Siz de gezerken mutlaka dikkat edin.
Evet ve buranın aslında Uzun süre boyunca Persler tarafından yönetildiğini, Hristiyanlık için önemli bir yere sahip olduğunu ve bir piskoposluk merkezi olduğunu biliyoruz.
Bir sürü medeniyete ev sahipliği yapmış bir yer Sillyon. Ve bu arkamda gördüğünüz yapı da tahmini Bizans döneminde bu bölgenin idari merkezi olarak kullanılmış bir yapısı. Böyle etrafı duvarlarla kuşatılmış, her yeri de gören, çepeçevre izlenebilen bir merkez konumunda ve muhtemelen o dönemde veya daha önceki dönemlerde de burası bir merkez olarak kullanılmıştır. Duvarlardaki yapılara baktığımızda büyük blok taşlar ve üzerine örülmüş daha küçük taşları görüyoruz. Bu da bize şunu çağrıştırıyor. Aslında hem geç dönemi hem de erken dönemi milattan önce ve milattan sonra olarak belki 16. 17. yüzyıllarda sürekli o yapının üzerine bir inşa yapıldığını gösteren, farklı medeniyetlerin aynı inşa üzerinde çalışmalar yaptığını gösteren bir şey. Kapıların üzerinde de Helenistik döneme ait işlemeler de var. Ama üzerine muhtemelen Bizans döneminde ve belki Türk İslam döneminde inşa edilerek o dönemde de kullanılmaya devam edilmiş diyerek Sillyon Antik Kenti'ne sizinle birlikte burada Akropolis'inde veda ediyoruz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde başka bir antik kentte tekrar sizlerle birlikte geziyor olacağız.
Motosiklet ve Likya serisini diğer bölümlerinde izlemeyi ihmal etmeyin ve fikirlerinizi yorumlarda bizim için belirtin. Bu seriyle alakalı yorumlarınız bizim için kıymetli. Yaptığımız işe biz devam edeceğiz. Fakat sizlerin geri bildirimleri de bizim izlediğimiz yolda önemli bir unsur. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Kendinize iyi bakın.
Motosiklet çiftle kalın.
Silyon'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye.
Senin gözlükleri de al artık. Bölüm boyunca kadın gözlüğüyle gezdin.
Ver Hailey Bieber, ver.